Birleşmiş Milletler resmi web sitesinde yer alan ve Çin'le ilgili 14 Haziran'da yayımlanan raporda 12 Birleşmiş Milletler İnsan Hakları uzmanı tarafından Çin Komünist Partisi'nin işlediği insanlık dışı uygulamaları kapsamlı incelediği ve Falun Gong müritlerine Uygur Türkleri başta olmak üzere Doğu Türkistanlı Müslümanlara, Tibetlilere ve Hristiyanlara yönelik Çin'in iç organ hırsızlığı karşısında şok olduğu ileri sürülüyor. Başta kadın ve çocuklar olmak üzere insan ticareti, fiziksel ve zihinsel işkence sebepli sağlık hakları, etnik ayrımcılık, dini özgürlükler konusunda uzman isimlerden oluşan bağımsız insan hakları uzmanları, Çin'in çeşitli etnik gruplardan, farklı dini mensuplarından ve cezaevi mahkumlarından zorla kan aldığı ve belirli iç organlarını çaldığını belirten ortak bir bildiri yayımladı. Bildiride mahkumların DNA örnekleri ve diğer biyolojik verilerinin iç organların dağıtımını kolaylaştırmak için detaylı inceleme sonuçlarının doğrudan canlı organ veri tabanına kaydedileceğini kanıtlayan güvenilir bilgilerin olduğu da belirtiliyor. Hong Kong'un muhalif gazetelerinden Apple Daily'ye sabah saatlerinde 500 polisle baskın düzenlendi. Baskında gazetenin genel yayın yönetmeni de dahil 5 üst düzey yöneticisi gözaltına alındı. Hong Kong'da cezaevinde bulunan Jimmy Lai'nin sahibi olduğu Çin yönetimine karşıtlığıyla bilinen Apple Daily gazetesine 500 polisle baskın düzenlendi. Sputnik'te yer alan habere göre operasyonda polis ayrıca ofisteki bazı yazılı belgelere, gazetecilerin bilgisayarlarına el koydu. Baskının ardından Apple Daily ile bağlantılı şirketler Apple Daily Printing Limited ve AD Internet Limited'in 2,3 milyon dolarlık mal varlıkları da donduruldu. Ajans France Press'in aktardığına göre polis yetkilileri Hong Kong ve Çin liderlerine karşı yaptırım çağrısında bulundu. Haberler nedeniyle gazeteye baskın gerçekleştirildiği söylendi. Hong Kong Güvenlik Başkanı John Lee, gazete çalışanlarının ulusal güvenlik yasasını ihlal etmekle suçlandığını açıkladı. Çin Mayıs ayında çip üretimini geçen seneye göre %38 arttırarak rekor kırarken Başkan Xi yerel çip sektörünün büyümesi için üst düzey kurmayını görevlendirerek çip savaşlarını hızlandırıyor. Çin Mayıs ayında 30 milyar adete yakın çip üreterek geçen yılın aynı dönemine göre üretimini %38 arttırdı. Çin yılbaşından bu yana toplamda 140 milyar adet çip üretirken ülke yerel yarı iletken endüstrisini destekleyerek ABD teknolojilerine bağımlılığını azaltmayı planlıyor. Çin Başkanı Xi Jinping, teknolojide kendi kendine yeterliliği sağlamak ve yerel sektörün ABD yaptırımlarının üstesinden gelmesi için Başkan Yardımcısı Liu He'yi görevlendirdi. Liu, 3. nesil çiplerin üretilmesi için geliştirme ve kapasite çalışmalarını yapmak için görevlendirilirken, bu teknolojiye ulaşmak için gereken siyasi ve finansal desteğin formüle edilmesi için de çalışacak.
ABD ile Çin arasında koronavirüsün çıkış noktasına dair tartışmalar sürerken Pekin'den yeni bir açıklama geldi. Üst düzey bir Çinli epidemiyolog koronavirüsün kökenine ilişkin araştırmaların bir sonraki aşamasının ABD'de gerçekleştirilmesi gerektiğini söyledi. Çin Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi'nden epidemiyolog Zheng Guang, Global Times'a yaptığı açıklamada dikkatler ABD'ye çevrilmeli dedi. Zheng, ülkenin sahip olduğu tüm biyolojik silahlarla ilgili konular dikkatli bir şekilde incelemeye tabi tutulmalıdır diye konuştu.